Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Şahin 3D'ye, Şahin oyunu da bu oyuna nasıl müzik yükleyebilirsiniz? Şimdi arkadaşlar, gerekli olan bir program var. Onun adı da ZArchiver diye. ZArchiver arkadaşlar. Bu ZArchiver programını indireceksiniz. Sonra bir tane de şarkı indireceksiniz. Arkadaşlar, sonra burada download var. Arkadaşlar, bir daha söyleyeyim anlamayanlar için. İlk önce ben hatta şöyle yapayım. Go anlayamazsınız ya. Şuraya. ZArchiver. Nerede o? Bu ZArchiver programını indiriyorsunuz. Sonra da internetten bir şarkı indiriyorsunuz. Ben bayağı bir indirdim, attım. Sonra download kısmı var. Evet, buradan bir sürü şarkım var. Bir tanesinin üstüne basılı tıklıyorsunuz. Burada kopyala var. Kopyala basıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyor. Anadolu var. Müziklere tıklıyorsunuz. İşte buradan şuna basıyorsunuz ve şarkı geliyor arkadaşlar. Benden bu kadar olsun. Like atın, abone olun, kanalıma abone olun. Aynı şeyi iki kez tekrarladım. Görüşürüz.